Herkese merhabalar. AldıklarımaBak kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Arzum'un Blender setini tanıtmak istiyorum size. 3 ay sonra düğünüm var. Artık son kalan eksiklerimi alıyorum. Bu arada çok yoğun olduğum için çok fazla bir video çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi size bu Blender setini tanıtmak istiyorum. Buyurun tanıtıma başlayalım. Blender'ın modeli AR1041. Hemen şimdi kutusunu açıyorum. Bu ürünü Morhipo'nun internet sitesinden sipariş verdim. Arzum'da şöyle bir şey var. Nedense kendi internet sitesinde ürünleri çok pahalı. Ama diğer sitelere baktığınızda neredeyse yarı yarıya bir fiyat farkı görebiliyorsunuz. O yüzden ben de aynı ürüne iki katı para vermektense Morhipo'nun sitesinde uygundu fiyatı. Oradan getirdim. Aklınızda olsun. Arzum'da şöyle bir özellik var. Hangi ürününü alırsanız alın 3 yıl garantisi var. Sitesine girip artı 1 yıl garanti uzatabiliyorsunuz. Yani 4 yıl olmuş oluyor. Faturanızı ve şu garanti şu kısmı çekip yüklüyorsunuz siteye. Onlar size artı 1 yıl daha garanti hizmet veriyor. Şimdi ben hemen açıyorum, size göstereceğim. Blender seti bu şekilde. Ben nar serisini aldım, yani kırmızı rengini. Gerçekten çok güzel bir rengi var. 1500 watt dediğim gibi ve turbo özelliği var. Bu ana gövde, yani motor burada oluyor. Bunu takmadan kesinlikle çalışmıyor. Bunlar çırpıcısı. Bu doğrama aparatı. Bu da bıçağı, paslanmaz çelik. Bu da 3 tane bıçaklı paslanmaz çelik blender ayağı. Şöyle 1250 milim ölçü haznesi var. Ölçü kabı. Böyle bastırarak açıyorsunuz. Bu da rendesi. Rendeyi çıkarmayı göstereyim. Bu kısım size bakıyor. Böyle itekliyorsunuz, çıkıyor. Bakın bu tarafı düz, bu tarafı yuvarlak. Takarken de düz kısım bu tarafa, yuvarlak kısım bu tarafa geliyor. Bu kadar kolay. Şimdi Kendi haznesini göstereyim. Bu da 1500 milim. Görüldüğü gibi. Plastik. Şimdi çalıştıracağım. Bir bakın. Bu aparatı takıyorsunuz. İsterseniz rende yapacaksınız. Bunu takarsınız. Şu şekilde oturtur. Şöyle açacaksınız. Sonra bırakıyorsunuz. Kilitleniyor. Bunu da takmazsanız çalışmaz. Şöyle çıt sesi geldi mi tamam demektir. Diyelim rende yapacaksınız. Bunu takmanıza gerek yok. Ama sadece doğrama yapacaksınız. Bunu da takıyorsunuz. Şöyle onu da göstereyim. Şu kilit tuşuna basıyoruz. Çevirip çıkarıyoruz. Bunu da böyle açıyoruz. Oturtup bunu geçiriyoruz. Pardon. Şuradan açıp neden oturmadı? Galiba şunu çıkarmamız lazım. Evet. Bununla da sebzenizi, meyvenizi neyse itebilirsiniz. Dediğim gibi bunu takıyorsunuz tekrardan, çalıştırıyorsunuz. Bunda hız sadece turbo var. Bir de normal kendi hız seviyesi var. Blender yapmak istediğinizde de bunu böyle çevirdiğinizde böyle, yani iki bıçaktan 6 tane bıçağı olmuş oluyor. Bunu da elde yıkamanız gerekiyor. Makineye atmamanız gerekiyor. Şunu da. Diğerlerini atabilirsiniz yazıyor ama elde yıkarsanız daha uzun süreli kullanmış olursunuz. Blender'ı bu şekilde hemen bir açıp size göstereyim. Prize taktım. Şimdi bakın. Basılı tutmak zorundasınız. Turboya basıyorum.
Şimdi çırpıcısını takacağım. Bazı sitelerde bu nar serisinin buralarının da kırmızı olduğu gözüküyor. Ama yorumlara baktım, işte sakın o fotoğrafa aldanmayın. Gene bu şekilde gri geliyor diye yazmışlar. O yüzden ben de hiç değilse Mor Hipo'dan alayım dedim. Bu arada Mor Hipo Boyner Hopi kullanıyor. Belki biliyorsunuzdur. Ben Hopi kullanıyorum. Sürekli bana oradan 50 TL 100 TL paracık hediye geliyor. Böylece 50 lira daha indirimli almış oldum. Bunu ben 661 TL'ye aldım bu seti. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Şimdi mikserini görün. Gayet güzel, başarılı. Tabii burası da bu renk olsa çok güzel olurmuş. Ama ne yapalım? Kısmet böyle. Şimdi içindeki bıçağı çalıştıracağım. Çıt sesi geldi. Şöyle elime alayım. Bakın. Şimdi normal basıyorum. Biraz sesli çalışıyor bu makina. O da 1500 watt olduğu için büyük ihtimalle ben öyle düşünüyorum. Bu da turbo hali. Bu şekilde ürün böyle. Narserisi AR1041. Bakalım kullanmaya başladıktan sonra yorum yapacağım. İyi mi kötü mü? Ama şu an gayet güzel gözüküyor. Kullanıcı yorumlarına da ben diğer alıcı sitelerden okumuştum. Gayet memnun kullananlar. Biraz elektronik aletler şans işi. Gerçekten aynı markadan aynı ürünü alan iki tanıdığım. Biri çok çok memnun, birisi hiç memnun değil. Ama dediğim gibi 4 yıl garantisi olduğu için hani garanti süreci karşılar bir sorun olduğunda. Bu Blenderseti buz kırma özelliği de var yazıyor. Arzum'un kendi sitesinde özelliklerine bakmıştım. Zaten kutusunda da var. Bakalım onu denedikten sonra artık size yorumları yazacağım. Ya da yeni bir video da çekebilirim kullanırken. Buz kırma genelde çok soruluyor. Bu Blender setinde bu özellik var. Ama diğer modellerinde yoktu. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Herkese iyi günler diliyorum.